Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kol çantası hazırlıyoruz.
Önce içindekileri Hı?
O bu arada uyumlu. Baksana. Uyumlu.
Önce içindekileri boşaltalım. Burada bir şey yok.
Arkadaşlar hatta size söyleyeyim, bir editte Karen diye bir kuzenim vardı. Onunla bugün videolar çekeceğiz. İzlemeyi unutmayın.
Buradan paketler çıktı.
Ya onu bir videoda, evet.
Bunları başka videoda açacağız.
Ben bu videoyu yarın mı acaba şey yapsam? Yollayayım.
Hayır.
Bugün yollayayım değil mi?
Şimdi önce biz eşyalarımızı hazırlayalım.
Orada yukarıdan göstereyim.
Sonra koyarken size gösterelim. Okey?
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi
Biz ayarladık.
Ayarladık. Şimdi içine yerleştireceğiz. Ön kısma öncelikle ne koyalım ön kısma? Bence bir tane ıslak mendil koyduk.
Evet.
Sonra cüzdan.
Bir tane de şöyle Cüzdanımız.
Bunu buraya da asabiliyoruz ama içine koymayı tercih ediyoruz.
Evet. Bunu arka koyalım.
Bence bunu öne koyalım.
Bunu arka. Bu sıcak mı sence?
Evet, şöyle yanımıza atıştırmalık olarak.
Bu da şöyle <clears throat> bir defterimiz not almak için. Bu da yazmak için tükenmez kalem çünkü sen anlat.
Tükenmez kalem bence normal kurşun kalem olursa ucu bitirebilir.
En iyisi.
Kalem tıraş almanız gerekiyor. Sonra keçeli kalem olursa yine ucu bitebilir. Ve uçlu kalem olursa da ayrıyetten uç taşımanız gerekiyor.
Evet.
O yüzden tükenmez kalem en iyisi diye düşündük.
Yanımıza da böyle toka aldık.
Tabii ki yedek toka çok önemli.
Evet.
Bir kız olarak.
Gösterelim.
Bir tane de çıt çıtlı toka.
Şöyle çıt çıtlı toka, evet. Bakın.
Bunu demiştik, lastik toka ve böyle bir oyuncak.
Oyuncak. Şunu
Bizim aklımıza gelenler bu kadardı. Sizin aklınıza gelenler varsa yorumlara yazabilirsiniz.
yorumlara yazın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.